Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere iPhone 12 Pro Max hakkındaki fikirlerimi söyleyeceğim. Bu profesyonel bir inceleme olmayacak. Tamamen kullanıcı yorumu. Bu telefona Samsung'dan geçiş yaptım tam 12 gün önce. Şu an 12 günlük bir tecrübem var ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kutusundan bahsedersek gördüğünüz gibi yeni kutu bu. Eskisine göre daha ince. Çünkü artık içerisinden şarj aleti çıkmıyor. Yani bu. Daha önce iPhone kullanmayanların bir de bu şarj adaptörünü alması gerekli. Fakat işin güzel tarafı bu şarj adaptörü 20 watt olduğu için çok hızlı şarj ediyor telefonu. Öyle bir güzelliği var. Bunun dışında telefonun tasarımına bakarsak gördüğünüz gibi artık telefonumuz eski iPhone'lara benzer bir tasarıma sahip. Yuvarlak köşeden bu şekilde düz köşeye dönmüş. Tutması kolay. Rengi Pasifik mavisi. Gerçekten de Pasifik gibi koyu, çok güzel bir tonu var. Ben rengini çok beğendim. Normalde Space Gray, daha sonrasında Gold favori renklerimdir. Fakat bu yeni modeldeki bu mavi favorim oldu benim. 12 Pro modellerinde gövdeyi mat kullanmışlar. Kameranın etrafı parlak. Normal iPhone 12 modellerinde ise gövdeyi parlak, kameranın etrafını mat kullanmışlar. Tabii bu tamamen kişisel zevk bütün bunlar. Ben büyük ekran sevdiğim için telefonda Instagram ve YouTube'u çok fazla kullandığım için sosyal medyayı büyük ekran seviyorum. Dolayısıyla büyük ekranda fotoğraf bakmak veya video izlemek tabii ki normal ekrana göre daha güzel. Telefonla birlikte bu deri kabı aldım. Gördüğünüz gibi kahverengi. Aslında bunda da mavi tercih edecektim. Fakat stokta olmadığından dolayı bu deri kabı tercih ettim. Derinin eldeki hissiyatı çok güzel. Oldukça güzel kaliteli bir deri kap yapmışlar. İçerisi bu şekilde gördüğünüz gibi yumuşak malzemeden imal edilmiş. Telefonunuzu çizmiyor. Telefon parmak izine karşı oldukça hassas. Özellikle bu yan tarafları oldukça hassas. Dolayısıyla kap kullanmanızda fayda var. Kapla birlikte görünüşü de şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi kendi rengiyle oldukça güzel bir uyum içerisinde. Fakat mavi kap istediğim için ve yazın kullanımının daha kolay olacağını düşündüğüm için bir de bu silikon mavi kabı gittim aldım arkadaşlar. Evet, o da şu şekilde.
Yine içerisi yumuşak malzemeden yapılmış ve dışı da kaliteli hissettiren güzel bir silikon. Elbette ki deri kılıf bence daha şık, elde daha güzel bir hissi var. Fakat hem mavi olmasından hem de silikon kap olmasından dolayı yedek bir tane bunu da aldım. Bunun dışında telefonla birlikte bu gördüğünüz iPhone'un yeni cüzdanı. Bunda da bu gördüğünüz rengi tercih ettim. Özellikle mavi ile oldukça güzel şu şekilde bir kombinasyon oluyor. Kahverengiyle pek uymasa da yine de çok da kötü durmuyor şu şekilde. Yine aslında güzel denebilecek bir duruşa sahip. Telefonu sadece 12 gündür kullanmama rağmen gördüğünüz gibi kenarlarında kot pantolona koyup çıkartırken bu şekilde izler oluşmaya başladı bile. Elbette deri oldukça hassas, çok dikkatli kullanmak gerekli. Ve yine gördüğünüz gibi derinin hassas olmasından dolayı kullanırken daha şimdiden oluşan bir iki tane çentik şeklinde bozukluk var. Deri cüzdanın detaylarından bahsetmem gerekirse içerisine 3-4 tane kart alabiliyor. Gördüğünüz gibi dikişleri çok muntazam ve yine kaliteli güzel bir deri. Dışarı çıkarken cebinizde çok fazla ağırlık olmasını istemiyorsanız oldukça pratik, içerisine ehliyet, kimlik ve kredi kartını koyup güne devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Manyetiğinin yapışması ise şu şekilde. Gördüğünüz gibi kolayca oturuyor. Çıkarken de şu şekilde ayrılıyor. Yani çok kolay ayrıldığını söyleyemem fakat çok zor da tabii ki çıkmıyor. Dolayısıyla özellikle cebe koyup çıkartırken birazcık dikkatli olmanızda fayda var. Peki iphone 12 Pro'nun diğer iPhone 12'lerden ne farkı var? LiDAR sensör var önde gördüğünüz. Bu sensör sayesinde gece özellikle daha hızlı netleme yapabiliyor ve düşük ışık performansı daha yüksek. 12 Pro Max normal iphone 12 Pro ve 12'ye göre elbette biraz daha ağır ve uzun kullanımda bu hissedilir olabilir bazı kişiler için. Fakat benim ellerim <laughs> büyük olduğu için ve genelde telefonu izlerken bir yerlere şu şekilde koyduğum için çok da fazla yorulmuyorum.
Yine eli büyük birisinin telefonu taşıması, gördüğünüz gibi kullanması çok da zor değil. Bu şekilde tek elle kullanabiliyoruz. A14 çip Apple'ın iddiasına göre bugüne kadar üretilmiş en hızlı çip ve evet, performans konusunda herhangi bir problem, sıkıntı yaşamadım. Ve 12 Pro'larda normal iPhone 12'lere göre 2 GB RAM daha fazla. Yine oyun oynayan kullanıcılar için bu bir avantaj olabilir. 12 Pro Max'in normal 12 Pro'dan farkı ise kameranın stabilizasyonunda mekanik bir eleman var. Sadece dijital değil, aynı zamanda mekanik stabilizasyon elemanıyla da daha iyi bir stabilizasyona sahip. Evet, gelen en son güncelleme ile 14.3 ile Apple bizlere RAW seçeneğini sunmaya başladı fotoğraf çekerken. Şu şekilde klikleyerek fotoğrafları RAW çekebiliyoruz. Peki RAW ne işe yarıyor? RAW, DNG denilen bir uzantıyla kaydediyor fotoğrafları. Fotoğrafın içerisinde çok daha fazla detay var. Normal JPEG denilen formata göre yaklaşık 5-6 kat daha büyük dosya boyutlarına sahip. Sabah yaptığım birkaç deneme çekimi var. Tabii ki bunlar düzenlenmiş fotoğraflar. Fakat sizlere şuradan göstermek isterim bir iki tane örnek. Evet, gördüğünüz gibi bu iki fotoğraf, bu RAW, bu normal çekilen bir fotoğraf. Ben bunları düzenledim. Birbirlerine yakın olacak şekilde ayarladım. Benim burada fark ettiğim en büyük farklılık, fotoğraflara zoom yaptığınız zaman gördüğünüz gibi daha detaylı görüntü. Daha detaylı görüntünün yanı sıra daha doğal renkler sunuyor bize. Fotoğrafın orijinal hali JPEG formatından çok farklı görünmese de bu sizleri yanıltmasın. Daha sonrasında düzenlerken çok daha fazla kontrol imkanı sunuyor sizlere. Bu telefonu alırken internetten çok fazla video seyretmiştim. Samsung'la mı devam edeyim yoksa Apple'a mı geçiş yapayım diye. İzlediğim videoların sonucunda özellikle kamera kalitesiyle beni etkiledi. Ben de fotoğraf çekmeyi çok sevdiğim için bu sefer tercihimi Apple'dan yana kullandım. Fiyat farkı olarak S20 Ultra ile çok fazla bir farkı yoktu. Dolayısıyla tercihimi bu sefer Apple'dan yana kullandım ve iPhone 6'dan sonra 12 Pro Max ile Apple'a geri dönüş yaptım arkadaşlar. Şimdiye kadar oldukça memnunum. Sizlere bu telefonla çekmiş olduğum birkaç görüntüyü paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi renklerin tonları, canlılık, her şey harika fotoğrafta. Arka plan ve ön plandaki bütün objeler çok güzel şekilde belirgin.
Yine akşam üzeri çekmiş olduğum şu fotoğrafların güzelliğine bakın. Gün batımında arabaların farlarından olan yansımalar ve bütün detaylar mükemmel. Yine Apple'ın düzenleme araçlarını kullanarak yaptığım şu fotoğrafın güzelliğine bakın. Gece çekimlerinin de gündüz çekimleri kadar başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yeni kamera gerçekten gecede mükemmel iş çıkarıyor. Ön kameranın da arka kamera kadar başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şu kaydettiğim videonun kalitesine, güzelliğine bakın arkadaşlar. Dinamik aralığı oldukça güzel ayarlıyor. Gördüğünüz gibi arka plan aydınlık bile olsa ön plandaki objeler karanlığa düşmeden mükemmel bir şekilde görünebiliyor. Pil durumundan bahsetmek gerekirse, evet bakalım son 24 saat içerisinde ekran kullanımı 4 saat 43 dakika. Telefonu en son dün gece şarj ettim ve şu anda %87'lik bir şarj kalmış. Son 10 günün ortalamasına bakarsak da 6 saat 52 dakikalık bir ekran kullanım süresi var. Ben telefonu oldukça fazla kullanan birisiyim. Bugüne kadar gün içerisinde şarj etme ihtiyacı duymadım. Telefonun dayanıklılığından bahsetmek gerekirse Apple'ın iddiasına göre eski modellere göre yaklaşık olarak düşmelere 4 kat daha dayanıklı. Fakat ben yine de onu koruyucu bir kap ile kullanmanızı öneririm ve ekran her ne kadar çizilmelere karşı dayanıklı olsa da yine de bir ekran koruyucu kullanmanızı tavsiye ederim. Ben eski telefonumda ekran koruyucu kullanmadım ve çok pişman oldum arkadaşlar. Onda da Gorilla Glass denilen çizilmelere karşı dayanıklı bir ekran olmasına rağmen oldukça fazla çizik oldu ve maalesef düşürüp ekranı çatlatmıştım. Bu ekran koruyucular en azından ekranınızı çizilmelere karşı oldukça uzun bir süre koruyacaktır. Çizilen zemin burası olacak. Elbette bunu yenilediğiniz zaman tekrar çiziksiz, pürüzsüz ekranla yolunuza devam edebileceksiniz. Yine bir kullanıcı yorumu olarak sizlere şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlarımdan bana gelen bilgilere göre özellikle Instagram'ın hikaye paylaşımlarında eski telefonuma göre kalitede çok daha fazla bir artış olduğu söyleniyor. Bunun sebebini bilmiyorum.
Bu Apple'ın Instagram ile olan uyumu olabilir, upload hızı olabilir. Bunun sebebini tam olarak bilmemekle birlikte Instagram hikayelerinin artık daha net çıktığını söylüyor herkes. Evet, benim izlenimlerim iphone 12 Pro Max ile bu şekilde. Son olarak iPhone 11'i olanlar ya da 11 Pro'su olanlar değiştirmeli mi? Gene son zamanlarda izlediğim videolara göre bence çok da elzem değil değiştirmeniz. Elbette bundaki bir ayrıntı da 5G bağlantıyı destekliyor olması. Tabii ki 5G internet hızları 4G'ye göre çok daha fazla. Dolayısıyla yaşadığınız çevrede 5G varsa ve bunun avantajından faydalanmak istiyorsanız 12'ye upgrade edebilirsiniz. Onun dışında telefonu ile ilgili problemi olmayanlar ve güzel kamerası zaten olanlar için bence değiştirmek çok da elzem değil. Fakat telefon ihtiyacı olan herkese tavsiye ederim. Pişman olacağınızı hiç zannetmiyorum. Ben çok memnunum. İyi ki geçmişim, değiştirmişim diyorum. Şimdilik izlenimlerim bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.